A kümesinin elemanları ile iki basamaklı, iki basamağımı çizdim. Rakamları farklı, rakamları farklı kaç farklı doğal sayı yazılabilir? Şimdi A kümesinde arkadaşlar 6 tane rakamımız mevcut. Peki onlar basamağı için kaç farklı seçeneğim var benim? Onlar basamağı için arkadaşlar 1, 3, 5, 7 veya 8. Yani 5 tane farklı seçeneğim var. Geldim buraya 5'i yazdım. Peki. Buraya şimdi ne yazacağım arkadaşlar? 6 tane rakam var. 6 mı yazacağım? Hayır. Neden? Çünkü bana dedi ki rakamları farklı olsun dedi. Ben bir tane rakamı onlar basamağında kullandım. 6 tane rakamım vardı. Bir tane burada kullandım. Geriye kaç tane kaldı? 5 tane kaldı. 5'inden birini buraya kullanabilirim. Çarptığım zaman 5 kere 5 25 farklı doğal sayı yazılabilir diyorum. A kümesinin elemanları ile 3 basamaklı rakamları farklı kaç farklı doğal sayı yazılır? 3 basamaklı diyor. Hemen 3 basamağı çizdim. Peki burada arkadaşlar yüzler basamağının olduğu yere kaç tane rakam gelebilme şansı var? Kaç farklı rakam gelebilir? 1 gelebilir, 2 gelebilir, 4 gelebilir, 6 gelebilir ve de 8 gelebilir. 0 başa gelmez. Ben ne yaptım buraya? 5 tane rakam yazabilirim dedim. Yani 5 farklı rakamdan birini yazabilirim. Peki. Rakamları farklı dediğine göre arkadaşlar burada kaç tane rakam vardı? 6 tane rakam vardı A kümesi içerisinde. Ben bir tanesini yüzler basamağında kullandığımdan dolayı buraya 5 tane rakamdan birini kullanabilirim. Şimdi ne oldu bakın. Bir tane nerede kullandım? Yüzler basamağında. Bir tane nerede kullandım? Onlar basamağında. 6 taneden 2 tanesini kullandım. Geriye 4 tane farklı seçeneğim kaldı. Demek ki birler basamağı içinde 4 farklı seçenekten birini kullanıyorum. Çarptığım zaman arkadaşlar 100 tane 3 basamaklı rakamları farklı doğal sayı yazabileceğimi görüyorum. A kümesinin elemanları ile 4 basamaklı rakamları farklı kaç farklı doğal sayı yazılır? 4 basamaklı da hemen 4 basamak çiziyorum bakın. Şimdi benim A kümesi içerisinde 6 tane rakamım mevcut. Şimdi bu 6 tane rakamdan binler basamağı için ben kaç tane kullanabilirim? 1'i, 3'ü, 5'i, 7'yi ve 9. Yani 5 farklı seçeneğim var diyorum. Neden? Çünkü 0 başa gelmez. Bana ne dedi? Rakamları farklı olsun dedi. 6 tane rakam içerisinden ben bir tanesini binler basamağında kullandım. Burada kullandım. Geriye 5 tane rakamım kaldı rakamlar farklı olduğu için. O zaman yüzler basamağına 5 farklı rakamdan birini yazabilirim. Şimdi 2 tane rakam kullanmış oldum. Onlar basamağı için 4 farklı seçenek kaldı. Ve birler basamağı için 3 farklı seçenek kaldı diyoruz. Çarptığımız zaman 300 tane rakamları farklı doğal sayı elde edebiliyoruz.
A kümesinin elemanları ile 3 basamaklı rakamları farklı kaç farklı tek doğal sayı yazılır? Şimdi geldim bakın 3 basamak çiziyorum. Şimdi ben burada yani yüzler basamağında arkadaşlar kaç farklı rakam kullanabilirim? Hemen geldim dedim ki A kümesinde 7 tane rakam var. 0 başa gelemeyeceğinden dolayı ben buraya 6 rakamdan birini kullanabilirim. Doğru mu? Değil arkadaşlar. Neden değil? Şimdi onu da söyleyeyim size. Bu şekilde sorunun çözümüne başlamamanız lazım. Şimdi ben çözeyim bir bitireyim. Ondan sonra sonuçlarımızı karşılaştıralım. Buraya 6 tane rakam gelebilir dedik değil mi? Şimdi diyorum ki 6 tane rakam gelirse birler basamağında tek olması gerekiyor. Neden? Çünkü tek doğal sayı dedi bana. Hemen geliyorum buraya hangi rakamlar gelebilir? 1, 3, 7 ve 9. Buraya da 4 rakamdan biri gelebilir. Hemen diyorum ki rakamları ne yaptım ben? 7 tane rakamım vardı. Bir tanesini burada, bir tanesini burada kullandım. Geriye 5 tane rakamım kaldı. Çarptığım zaman ne elde ediyorum bakın. 120 mi? Şunu değiştirelim şöyle. 6 çarpı 5 30 çarpı 4 120. Şimdi bir de çözümünü yapalım. Fakat bunu bir şu tarafa bir taşıyalım şöyle. Şöyle şunu şuraya bir taşıyalım. Çözmemiz gereken tarzı gösteriyorum şimdi, dikkat edin. Öncelikle tek doğal sayı diyor ya. Tek doğal sayı diyor bakın. Burayı ele almamız lazım. Burayı ele alıyorum şimdi, dikkat edin. Buraya hangi rakamlar gelebilir? 1, 3, 7, 9. Yani buraya 4 tane rakamdan biri gelebilir. Dikkat edin. 4 tane rakamdan biri gelebilir. Çok güzel. Şimdi geliyoruz nereye? Yüzler basamağına. Yani en baştaki rakama geliyoruz. Dikkat edin. Çok dikkat edin soruya. Kaç tane rakam vardı burada? 7 tane rakam vardı A kümesinde. Ben bir tanesini burada kullandım mı? Kullandım. Geriye kaç kaldı? 6. 0 başa gelir mi? Gelemez. O zaman buraya 5 tane rakam yazabilirim. 7 tanesinden bir tanesini burada kullandım. Bir tane 0 olduğundan dolayı başa gelemez. Buraya 5 tane rakam gelebilir. Şimdi bakıyorum. 7 tane rakamım vardı. Bir tane burada kullandım. Yani yüzler basamağında. Bir tane de birler basamağında kullandım. 2 tane kullanmış oldum. Geriye ne kaldı? 5 tane farklı seçeneğim kaldı. Çarptığım zaman hangi sonucu elde ediyorum arkadaşlar? 100. Şimdi dikkat edin, burada ne bulmuştuk? 120. Hatalı bir çözüm. Neden hatalı bir çözüm onu söyleyeyim arkadaşlar. Şundan dolayı önce yapmanız gereken şey sizi kısıtlayanla gitmek, tamam mı? Tek doğal sayı dediği için önce sizi kısıtlayan en sağa bakıyorsunuz. Anlaşıldı mı? Buraya dikkat etmeniz gerekiyor sevgili arkadaşlar. Siz burayı 6 aldığınız zaman ne yapıyorsunuz? Siz buraya 0 gelme ihtimalini de almış oluyorsunuz aslında. 0'ı götürdüğünüz zaman bakın.
Siz buraya bir tane rakam kullanmıştınız. Buraya 6 tane rakam gelebilir dediğiniz zaman ne oluyor? Siz 0'ı da kullanmış oluyorsunuz. Ama böyle bir şey yapamazsınız. Ama hocam söylerken önce 0 olamaz, 6 tane dediniz buraya. Tam 6 tane dediğimiz zaman arkadaşlar buraya ne yapıyoruz? 4 tane mi geldi? Buraya 4 taneden biri geldi. Çok güzel. Şimdi ben burada ne yapmış oldum bakın. 1'i kullanmış oldum. Burada 5 tane rakam kullandığım zaman, yani burada 2 tane rakam kullandığım zaman, bir burada bir burada kullandığım zaman ne oluyor? Burada 0 gelemeyeceğinden dolayı 4 rakam kullanmam lazım değil mi? Hatalı sonuçlara gidiyor. Onun için hiç kafamızı çok da bulandırmıyoruz. Bundan sonraki sorularda da burayı göstermeyeceğim. Direkt kafanız rahat olsun diye arkadaşlar şuna bakacağız. Sınırlayan ne? Önce en sağdan sınırlayan etkenleri yazacağız. Bakın tek olması, çift olması, işte 5 ile bölünmesi, hani birler basamağını ilgilendiren sayıyla ilgileneceğiz. Sonra arkadaşlar şurayla ilgileneceğiz. Yani en baştaki rakamlar, sonra çözümümüze devam edeceğiz. A kümesinin elemanları ile 3 basamaklı rakamları farklı kaç farklı çift doğal sayı yazılabilir? Şimdi arkadaşlar size önemli bir tavsiyede bulunuyorum. Şöyle diyorum. Diyorum ki eğer kullanacağınız elemanlar içerisinde 0 varsa ve çift olması ile alakalı bir durum varsa, yani birler basamağının 0 gelmesiyle alakalı bir durum varsa, benim size tavsiyem sonucu bulurken ikiye ayırın. Öyle çözün. Ne gibi? Şimdi 3 basamaklı diyor değil mi? 3 basamak yazıyorum bakın buraya. Yine 3 basamak buraya da yazıyorum. Diyorum ki birinci durumda sonundaki rakam 0 olsun. İkinci durumda sondaki rakam hangi çift sayılar, çift rakamlar var bakıyorum küme içerisinde 2 ve 8 var. 2 ve 8 olma durumu olsun. Bakın bu tavsiyemi unutmayın. Hataya düşmezsiniz. Hocam bu olmasa da çözüyor. Bazı sorularda çıkıyor çözüm, bazılarında çıkmıyor. Oradaki ince nüansı kaçırmamanız lazım. Şimdi o kadar şeyle çok kafanızı yormayın. Stabil bir yolunuz olsun. Rahat bir şekilde çözümünü gerçekleştirin. Şimdi geliyorum çözümüne. 3 basamaklı dedi. 3 basamaklı gösterdim. Sonunda 0 olma ve 2 8 olma durumunu beraber gösterdim. 0 olduğu zaman buraya bir tane rakam geldi bakın. Bunu kullanmış oldum. Geriye kaç tane rakam var? 6 tane rakamım var. 6 tane rakam içerisinden bakın yüzler basamağına kaç farklı rakam gelebilir? Rakamları farklı dediği için 7 tane rakamım vardı aslında. Ben 0'ı burada kullandım. Geriye 6 tane rakamım kaldı. Şimdi bakın bir yüzler basamağında bir de birler basamağında. Yani 2 tane rakam kullanmış oldum. Buraya ne olur? 5 tane farklı rakam yazabilirim. Çarptığım zaman arkadaşlar burada 30 tane durum elde ediyorum. Şimdi geliyorum buraya.
2 ve 8 olduğu zaman sevgili arkadaşlar, yani benim burada 2 tane farklı seçeneğim var diyorum. Şimdi geliyorum buraya. Şimdi burası önemli, bakın. Dikkat edin. Ben ne yaptım? Bir tane rakam burada kullandım. Hangi rakamı kullandım? 2 veya 8'den birini kullandım. Atıyorum 2'yi kullandım. Geriye kaç tane rakamım kaldı? 6 tane rakamım kaldı. Ben buraya 6 mı yazacağım? Yazmayacağım. Neden? Çünkü 0 başa gelmez. O zaman ben buraya 5 rakamdan birini yazabilirim. Tekrardan şurada göstereyim. 2, 3, 5, 8, 9. 2 veya 8'den atıyorum bir tanesini yazdınız. Şimdi geriye 6 tane rakam kaldı. 0'ı kullanamıyorsunuz. Buraya ne kaldı? 5 tane rakamdan birini yazacaksınız. Atıyorum bu gitti. Şimdi geriye arkadaşlar 7 tane rakamımız vardı. Bir tane burada, bir tane burada kullandınız. Geriye 5 tane rakam alternatifiniz kaldı. Buraya 5 farklı seçenekten birini yazabilirsiniz. Çarptığımız zaman hangi durumu elde ediyoruz? Bakın 50 tane durumun olduğunu elde ediyoruz. Topluyoruz bunları bakın. 80 tane farklı sayı yazılabilir diyoruz. Evet, bunun çözümüne dikkat edin. Hataya düşmeyin. Eğer işin içerisinde sıfır olma ve çift olma varsa veya son basamağın sıfır olması ile alakalı, son basamağın sıfır olması ile alakalı bir durum var ise bu çözümü gerçekleştirin lütfen. A kümesinin elemanları ile 4 basamaklı, 4 basamak çiziyorum. Rakamları farklı kaç tek doğal sayı yazılabilir? Tek doğal sayı. Tek diyorsa son basamağı, yani önce birler basamağı ele almamız lazım. Hangi rakamlar gelebilir? 1 gelebilir, 3 gelebilir, 5 gelebilir. Yani benim birler basamağı için 3 farklı seçeneğim var. Hemen geliyorum. Burada kaç tane rakam vardı? 6 tane rakam vardı. Ben bir tanesini birler basamağında kullandım. Geriye 5 tane kaldı. Buraya 5 tane rakamdan birini yazamam. Çünkü neden? 0 var bir de içlerinde. 0'ı siliyorum. 4 farklı rakamdan birini kullanabilirim. 6 tane rakamdan ben 2 tanesini gördüğünüz gibi şekil üzerinde kullandım. Yeşil ve kırmızı olan. Geriye ne kaldı? 4 tane rakam kaldı. 4 tanesinden birini buraya yazabilirim. Sonra 3 tanesinden birini de buraya yazabilirim. Neden böyle yaptım? Çünkü bana rakamları farklı dedi. Çarpıyorum ben bunları. Çarptığım zaman 4 kere 4 16 çarpı 3 kere 3 9 çarptığım zaman 144 sonucunu elde ediyorum. A kümesinin elemanları ile 4 basamaklı rakamları farklı kaç farklı çift doğal sayı yazılır? Şimdi çift diyor ve elemanlar içerisinde 0 var. Bu durumda ben ne demiştim size? İki farklı şekilde inceleyin demiştim. Hocam bu soruyu iki farklı şekilde incelemesek de oluyor diyorsunuz. Bu soru olur. Ama ne demiştim? İşinizi garantiye alın. Farklı sorularda olmaz. Sonra hangisi hangi yolla çözeceğim diye tıkanmayın. Hemen geldim bakın. Dedim ki son basamağın 0 olma durumu var.
Ve de diğer durumlar var. Nedir diğer durumlar? Çift dediğine göre 2, 4, 6 veya 8 olma. Bu durumların hepsini gördüğünüz gibi ele aldım. Hemen geliyorum. Diyorum ki 0 olduğu zaman buraya bir tane rakam gelebilir. Rakamları farklı diyor bana. Rakamları farklı diyor. Kaç tane rakam vardı bakın burada? 7 tane rakam vardı. Ben 0'ı burada kullandım bakın. Direkt 0'ı kullandım. Geriye kaç tane rakamım kaldı? 6 tane rakamım kaldı. 6 tanesinden birini buraya kullanabilirim. Sonra rakamları farklı dediği için buraya 5, buraya 4 diyorum. Gelelim diğer durumu incelemeye. 2, 4, 6, 8 seçeneklerinden bir tanesini ben buraya yazabilirim. 4 tane farklı durumdan bir tanesi buraya yazılabilir. Doğru mu? Peki şimdi geliyorum hemen. Diyorum ki ben bir tane rakam burada kullandım. Toplam 7 tane rakamım vardı. Bir tanesini burada kullandım. Geriye kaldı 6. 0 olduğu için 0'ı kullanamıyorum başta. Buraya o zaman 5 tane seçeneğim kaldı bakın. 0'ı başta kullanamadığım için. Hemen geliyorum, diyorum ki rakamın bir tanesini burada kullandım. Bir tanesini burada kullandım. 7 tane rakamdan 2 tanesini kullanmış oldum. Geriye 5, sonra 4 tane rakam kalır diyoruz. Rakamları farklı dediği için. Hemen çarpıyoruz şimdi bunu. Çarptığımız zaman 120 tane bakın burada. 120 tane sayı buradan elde ediyorum. Buradan da çarptığımız zaman 20 çarpı 20 400 tane de sayı buradan elde ediyorum. Topladığım zaman arkadaşlar bakın sonucu ne bulacağım? 520 tane farklı sayı yazabiliyorum. Rakamları farklı çift doğal sayı. Size tavsiyem her zaman bu şekilde çözün. İşin içerisinde son basamağı ilgilendiren durumda sıfır olma durumu varsa ayırın, sıfır olmayı ayrı inceleyin, sıfır dışındaki değerleri ayrı inceleyin ve her zaman böyle çözün. Ben de bütün soru çözümlerimi böyle gerçekleştireceğim, onu belirteyim. A kümesinin elemanları ile 4 basamaklı, onlar basamağı asal sayı olan rakamları farklı kaç farklı doğal sayı yazılır? 4 basamaklı dedi, hemen 4 tane çizgiyi çizdim ben. Onlar basamağı asal sayı olan. Onlar basamağı şurası bakın. Asal sayı, hangi asal sayılar var burada? 2 ve 5. Yani ben buraya 2 veya 5 değerlerinden birini yazabilirim. Burası için iki farklı seçeneğim mevcut. Hemen geliyorum. Son basamağı ilgilendiren bir şey dedim, bana demedi. O zaman başa geliyorum. Kaç tane rakam var bakın benim A kümesinde 5 tane rakamım var. Ben bir tanesini burada kullandığıma göre binler basamağı ne olur arkadaşlar? 4 tane mi yazabilirim? Bakın 4 tane mi? Hayır. Neden hayır arkadaşlar? Şundan dolayı, çünkü 0 başa gelmez. O zaman buraya 3 farklı seçenekten birini yazabilirim.
Şimdi devam ediyorum. Ne yaptım? Bir tane rakam burada kullandım. Bir tane rakam burada kullandım. 5 tane rakamım vardı. 2 tanesi gitti. Geriye 3 tane farklı seçeneğim kaldı burası için. Bir tanesi de burada gitmiş oldu. Bakın 5 rakamdan 3'ü gitti. Geriye burası için, yani birler basamağı için 2 farklı seçeneğim vardır diyorum. Çarptığım zaman 36 sonucunu elde ediyorum. A kümesinin elemanları ile 4 basamaklı 2 ile bölünebilen rakamları farklı kaç farklı doğal sayı yazılabilir? Şimdi 2 ile bölünebilme durumu neydi? Birler basamağının çift olması, yani 0, 2, 4, 6, 8 gibi değerler alması. Şimdi birler basamağını ilgilen durumda 0 olma durumu varsa ve 0 bizim kümemiz içerisinde mevcutsa biz ne yapıyorduk bunu? İki farklı durumda inceliyorduk. Birinci durum şu. Yine 4 basamaklı dediği için bakın 4 basamağı çizdim. İkinci durumda da 4 basamağı çiziyorum. Ne diyorum farklı durum için? 2 ile bölünebilme dedi. Yani diyorum ki birler basamağındaki rakam 0 olabilir. Bakın ayrı inceliyorum. Veya ne olabilir arkadaşlar? Hangi değerler var? 2 ile bölünebilen 2, 4 değerleri. 2 veya 4 olabilir diyorum. İki durumu farklı şekilde inceliyorum. Buraya dikkat edin lütfen. Eğer birler basamağını ilgilendiren bir durum varsa ve küme içerisinde 0 mevcutsa biz soruyu iki farklı durumda incelemekle mükellefiz. Şimdi 0 buraya geldiği zaman bir tane durum oldu bakın. Ne yaptım? Ben buraya 0'ı yazdım. Başka durum yok. Benim burada kaç tane rakamım vardı? Hemen geliyorum bakıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane rakamım var. 8 tane. Rakamları farklı dediği için ben 0'ı buraya kullandım. Geriye burası için bakın 7 tane rakamım kaldı. Sonra burası için, yani yüzler basamağı için 6 farklı seçeneğim mevcut. Sonra onlar basamağı için 5 farklı seçeneğim mevcut değil mi? Rakamları kullandıkça seçeneklerim azalıyor. Gelelim buraya. 2 veya 4 olduğu zaman burası için 2 tane farklı durum söz konusudur. 2 tane farklı durum söz konusudur. 2 veya 4 gelebilir. Şimdi benim 8 tane rakamım vardı. Bir tanesini burada kullandım. Kaldı 7. Başa 0 gelemeyeceğine göre, 0 yazamayacağıma göre o da gitti. Ben buraya o zaman 6 farklı rakamdan birini yazabilirim. Neden? Çünkü 0 başa gelmez. Şimdi bakıyorum hemen soruya, diyorum ki ben 2'yi burada kullandım. 6'yı da burada kullandım. 2 tane rakam kullandım. Benim 8 tane rakamım vardı. 2 tanesini burada kullandığıma göre geriye 6 tane rakamdan birini burada kullanabilirim. 6 farklı seçeneğim var. Sonra 5 farklı seçeneğim var diyorum. Hemen geliyorum. Bunları çarparsam şöyle 7 çarpı 6 çarpı 5 çarpı 1. Burada ben 210 tane rakamları farklı durum elde ederim bakın. Yine gelelim buraya. 6 kere 6 36, 5 ile çarptığım zaman 180, 2 ile çarptığım zaman 360. Toplarsam ben bunları bakın.
570 tane 2 ile bölünebilen 4 basamaklı rakamları farklı sayılar elde edebilirim. A kümesinin elemanları ile 3 basamaklı 5 ile bölünebilen rakamları farklı kaç farklı doğal sayı yazılabilir? Şimdi 5 ile bölünebilen dediğimiz zaman birler basamağının 0 ve 5 olma durumu var değil mi? 0 ve 5 olma durumu varsa ben sorumu iki farklı şekilde inceliyorum. Birler basamağının 0 olma durumu söz konusu olduğunda ben soruyu iki farklı şekilde inceliyorum. Diyorum ki birler basamağa bakın, şöyle 4 basamak sayılarımızı çizdikten sonra 5 ile bölünebilen dediği için birler basamağı 0 olabilir. Bakın 0 ayrı inceliyorum veya 5 olabilir diyorum. Her iki durumu da inceliyorum. 0 olduğu zaman buraya ne olur bakın, bir tane rakam gelir. Hemen geliyorum kümeye baktığım zaman küme içerisinde 7 tane rakam mevcut. Ben bu 7 tane rakamdan 0 olanını burada kullandım. Geriye 6 tane rakam geldi. Kaldı daha doğrusu binler basamağı için bu 6 rakamdan birini kullanabilirim. Rakamları farklı dediği için bakın buraya 5'inden birini kullanabilirim. Ne oldu? 3 tane rakam kullanmış oldum. Geriye 4 tane rakamdan biri kaldı. Ve böylelikle burada sonu 0 olan, yani 5 ile bölünebilen sonu 0 olan rakamları farklı 120 tane sayı elde etmiş oluyorum. Gelelim son rakamın, yani birler basamağındaki rakamın 5 olma durumuna. Burası 5 olduğu zaman burası için bir tane seçeneğim mevcut. Bakın buraya dikkat etmemiz gerekiyor. 7 tane rakamım vardı benim. Bir tanesini burada kullandım. Yani 5'i burada kullandım. Bakın geriye kaç tane rakam kaldı? 6 tane rakam kaldı. Ben 0 başa yazamayacağıma göre demek ki binler basamağına 5 tane rakamdan biri gelir. Şimdi ben 7 rakamın 2 tanesini kullanmış oldum burada. Bir 5'i burada kullandım. Diğer rakamlardan birini burada kullandım. 7 rakamdan ikisini burada kullandığım için geriye 5 tane. Burası için de 4 tane farklı alternatif kalmış olur. Çarptığım zaman ben bunları 100 tane sayıda buradan elde ediyorum. Topladığımda bakın ben 220 tane rakamları farklı 5 ile bölünebilen doğal sayı elde etmiş oluyorum. A kümesinin elemanları ile 4 basamaklı 5 ile bölünebilen rakamları farklı kaç doğal sayı yazılır diyor. Kaç farklı doğal sayı yazılır? 5 ile bölünebilmesi birler basamağının 0 ve 5 olma durumuna bağlı. Birler basamağının 0 olma durumu varsa biz soruyu ikiye ayırarak inceliyoruz. Diyorduk ki 1, 4 basamak demişti. Hemen çiziyorum 4 basamağımı. Son rakamın, yani birler basamağındaki rakamın 0 olma durumu ve 0 dışındaki durumlar. 0 dışında sadece bir durum var. O da 5 olma durumu. Şimdi hemen geliyorum. Diyorum ki 0 olacaksa buraya sadece bir farklı seçenek kalıyor. Geriye burada A kümesinde yani 6 tane rakamım var benim. Bir tanesini burada kullandığım için buraya ne olur? Bakın 5 tane rakamdan birini kullanabilirim. Sonra buraya 4 tane rakamdan birini, sonra buraya da 3 tane rakamdan birini yazarım. O zaman sonu 0 olan 60 tane 5 ile bölünebilen sayı yazılabilir diyorum. Hemen geliyorum diğerine. 5 olma durumunda buraya sadece bakın bir tane seçenek kalıyor. Şimdi geliyorum A kümesine bakıyorum. 6 tane rakamım vardı benim. Bir tanesini yani 5'i burada kullandım bakın. Artık 5 yok. Geriye kaç tane rakamım kaldı? 5 tane rakamım kaldı. 0'ı başta kullanamayacağıma göre buraya 4 tane rakamdan birini yazabiliyorum. 0'ı kullanamayacağım için. 6 tane rakamım vardı. Birler basamağında ve binler basamağında birer tane kullandım. Geriye 4 tane rakamım kaldı. O zaman diyorum ki 4 rakamdan birini buraya yazabilirim. Diğeri için de 3 farklı seçeneğim var diyorum. Çarptığım zaman 48 tane de sayı buradan elde ediyorum. Toplarım bakın ben bunları. 108 tane 5 ile bölünebilen rakamları farklı 4 basamaklı doğal sayı elde etmiş olurum. A kümesinin elemanları ile 3 basamaklı 300'den büyük rakamları farklı kaç farklı doğal sayı yazabilirim? 3 basamaklı diyor. Hemen ben 3 basamağımı çiziyorum. Sayımın 300'den büyük olabilmesi için yüzler basamağındaki rakamın 3'ten büyük olması lazım. A kümesinde bunu sağlayan değerler 4 ve 5'tir. Yani ben buraya, yani yüzler basamağının olduğu yere iki farklı sayıdan birini yazabilirim. Ya 4 yazabilirim ya da 5 yazabilirim. Şimdi rakamları farklı dediğine göre bana ben bir tane rakamı burada kullandım. Benim A kümesinde 5 tane rakamım mevcuttu. Bir tanesini burada kullandığıma göre onlar basamağında 4 tanesinden birini kullanabilirim. Birler basamağında da 3 tanesinden birini kullanabilirim. Çarptığım zaman bakın 12, 24 tane rakamları farklı 300'den büyük sayı yazabilirim. A kümesinin elemanları ile 300'den büyük rakamları farklı kaç farklı doğal sayı yazılır diyor. 300'den büyük diyor bakın. Hemen geliyorum, diyorum ki 300'den büyük olacaksa 3 basamaklı düşündüm. Hemen geliyorum, diyorum ki buraya ne gelebilir? 3'ten 3 ve 3'ten büyük rakamlar, yani 3 ve 4 gelebilir. Ben buraya 2 tane farklı değerden birini yazabilirim. Hemen geliyorum kümeye bakıyorum. A kümesi içerisinde 5 tane değer var. Buraya dikkat edin. 5 tane değerden ben bir tanesini burada kullandım. Geriye 4 tane değerden birini kullanabilirim diyorum. Çünkü rakamları farklı diyor. Sonra arkadaşlar geriye 3 tane rakam kalıyor. Ben burada gördüğünüz gibi 2 çarpı 4 çarpı 3 24 tane sayı yazabilirim. Hangi sayı yazabilirim? 300'den büyük rakamları farklı sayı yazabilirim.
300 olma durumunu çıkarma gibi bir şey yok. Çünkü 300 durumunu elde edemezsiniz. Rakamları birbirinden farklı diyor. Yani 300'ü çıkarmanıza gerek yok. Bazı sorularda anlatmıştım bunu daha önceki sorularımda. Devam edelim. Şimdi buradaki incelik şu. 300'den büyük diyor ama size basamak sayısı vermiyor. Bu sayı 4 basamaklı da olabilir, 5 basamaklı da olabilir, 6 basamaklı olabilir mi? Olamaz. Neden olamaz? Çünkü rakamları farklı. Siz 5 tane rakamla rakamları farklı 6 basamaklı sayı yazamazsınız. En fazla 5 basamaklı yazabilirsiniz. Şimdi gelelim çözümüne geçmeye. 4 basamaklı sayılar yazacağım. 5 tane rakamım var. Buraya 5'inden biri gelebilir mi? Gelemez. Neden gelemez? Çünkü 0 başa gelmez. O zaman buraya 4 tane gelir. 5 tane rakamdan ben birini kullandığıma göre bir sonrası için 4 tane alternatifim kaldı. Sonra 3, sonra 2. Gelelim 5 basamaklı sayıya. Şimdi benim 5 tane rakamından 5'inden birini yazabilir miyim buraya? Yazamam. Kaç tane yazabilirim? 4 tane yazabilirim. Neden? Çünkü 0 başa gelmez. Sonra arkadaşlar 5 tane sayım vardı. Birini kullandım. Buraya 4, buraya 3, buraya 2, buraya 1 tane rakam gelebilir. Çarpıyorum hemen bunları. 16, 48 çarpı 2 96. Burayı çarpalım şimdi. 96 da bu. Toplarsam arkadaşlar ben bunları ne olur burası? 120, 96 daha 216 tane rakamları farklı 300'den büyük sayı yazmış olurum. A kümesinin elemanları ile 3 basamaklı 600'den küçük rakamları farklı kaç farklı doğal sayı yazılabilir? Hemen geliyorum. Diyorum ki 3 basamaklıydı. Biraz da düzgün olsa iyi olur değil mi? Şöyle yapalım. 3 basamaklı 600'den küçük olacağına göre birler basamağındaki rakamın 6'dan küçük olması gerekir. Birler basamağına 0, 1, 2 ve 5 rakamlarından hangisi gelebilir diye düşündüğümde 0'ın başa gelemeyeceğini biliyorum. A kümesi içerisindeki 6'dan küçük değerleri buraya yazdım. 1, 2 ve 5 elemanları gelebilir buraya. Yani burası için yüzler basamağı için 3 farklı seçeneğim vardır. Toplam benim A kümesinde 7 tane rakamım söz konusu. 7 tane rakam var bakın. Ne yaptım? Buraya 3 tane rakamdan birini yazabildim. Geriye kaç tane rakamım kaldı arkadaşlar? 7 tane rakamdan ben birini buraya yazdım. Buraya 6 tane kalır. Sonra burası için 5 tane kalır. Neden? Çünkü bana rakamları farklı dedi. Çarptığım zaman arkadaşlar 90 tane farklı doğal sayı yazabilirim diyorum. A kümesinin elemanları ile 3 basamaklı 600'den küçük rakamları farklı kaç farklı doğal sayı yazılır? 3 basamaklı diyorum bakın. Şöyle düzelttim.
600'den küçük olacaksa birler yüzler basamağındaki rakam ne olması lazım arkadaşlar? 6'dan küçük rakamlar olması lazım. A kümesindeki 6'dan küçük rakamlar 0 ve 1. 0 başa gelemeyeceğinden dolayı yüzler basamağına sadece bir rakam gelebilir. Onu getirdim yazdım bakın. 1 derken buradaki 1 yazmadım. Bir tane olduğu için 1 yazdım. Aman ha yanlış anlaşılmasın. Peki. Rakamları farklı diyor bana. Rakamları farklı. Benim A kümemde 5 tane rakam var. Ben bir tane rakamı yüzler basamağında kullandığım için rakamları farklı olması sebebiyle buraya 4 farklı rakamdan birini yazabilirim. Birler basamağı içinde artık 3 tane farklı rakam seçeneğim kalır. Çarptığım zaman 12 tane farklı doğal sayı yazabilirim 600'den küçük.